Kolektif bilinçin korku pompalaması Ece'nin söylediği gerçekten çok ilginç. Ee, siz küresel güçlerin mesela bunun üzerinden gittiğini söylediniz. Neyi yakaladılar? Bu şüphe meselesi, yani nocebo meselesinin üzerinden mi gidiyorlar?
Evet, nocebo.
Bu Ece dedi şeytani e, akıl.
Evet. Şüphe oluşturup e, korkuyla da bunu kuvvetli bir inanç haline getirmeye çalışıyorlar. Şu anda dünya üzerinde yapılan şey odur.
Özellikle bu pandemi, salgınla birlikte.
Salgın korku oluşturuyor. Aynı zamanda mevcut sistemlere de şüphe oluşturuyor. Ama bu şüpheyi çok değişik yollardan destekliyorlar.
Hmm.
İşte mesela işte düz dünya meselesi dedik. Veya aşı karşıtlığı. Ben mesela aşı karşıtlarına karşıyım. Neden karşıyım onu da söyleyeyim. Çünkü bu saçma bir şey. Buna bir delil getirilemiyor. Yani aşıya sen neden karşısın? Aşıya karşıyım, içinde bilmem ne maddesi var. Elon Musk beni uzaydan takip edecek. Bu kadar saçma bir şey olmaz.
Zaten uyduları yukarıda takip ediyor ediyorsa yani.
E zaten her yerden takip ediyor. Bu takip etmek değil.
Sen TikTok'u kabul ediyorsun zaten kameraman, kameran telefonu kapalıyken de e, alma
Yani veya şöyle bir şey.
Ben ama çoğu insan aşı karşıtı değil aslında.
yetkisi veriyorsun.
Çoğu insan aşı karşıtı değil.
Ya zaten
Sadece sadece zaman, evet zaman bu
Biraz belki zamana ihtiyacı olabilir.
şöyle bir şey.
çalışmaların netleşmesi, insanların da can sağlığını düşünmesi normal.
Ee, yeni bir madde icat etmişler. Adı da Lucifer yanmış. Ee, ateş böceklerinin verdiği ışık maddesiymiş bu. Verince insanlar pırıl pırıl parlayacak, takip edecekler. Bu da çok saçma. Ben diyorum ki yüz ha, aşıyla o maddeyi veriyorlarmış, insan pırıl pırıl parlıyormuş.
Neyle, aşıyla mı? Bir de diyorsunuz ki komplo teorisi üzerine program yapıyorsunuz, uçuyorsunuz. Bunu yazan <laughs> kadar kimse uçmamıştır herhalde bu.
Yani şimdi var böyle arkadaşlar var da hem onlara eleştiri olsun.
Evet.
Şimdi bak burada çok basit bunlar. elli tane deney faresi alırsın.
Hı hı.
O madde neyse getirirsin, veririz. Salarız Üsküdar'ın çarşısına fareleri. Sen elindeki aletle onları bul bakalım kaç günde bulacaksın. Bir saat içinde bulabilmen lazım. Madem öyle bir takip cihazı var. Bunlar saçma şeyler. Altı boş olan şey. Şimdi ben bunları eleştiriyorum. Bu batıl olduğu için bunları eleştiriyorum.
Hı hı.
Batılı eleştirmek aslında gerçeği sağlamlaştırmak demektir. Bunun gibi daha neyler var? Şimdi karşılıklı atışma, o bana laf söyledi bilmem ne.
Ama şöyle bir şey de ek- eklemek istiyorum. Şimdi <clears throat> burada e, komplo teorisi ya da e, dan e, bahsederken şimdi bu aşı, Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı bazı açıklamalar da var.
Buyurun.
Şimdi burada aşı olmayın kimse demez ama Dünya Sağlık Örgütü'nün de yaptığı açıklamalar var. Kendi sözcülerinin de yaptığı açıklamalar var. Bir de aynı grubun, yani ben e, bu kirli bilginin de temiz bilginin de aynı yerden çıktığını düşünüyorum. Çünkü insanların kafasını karıştırıp E, bir bir şekilde e, insanları pasifize ed- ediyorlar.
Zaten Dünya Sağlık Örgütü'nün kendisi kafa karıştırıcı sistem.
Evet işte zaten
Zaten salgın ilk başındaki o söylemlerinden dolayı değil mi?
Tabii
yok şu an şu an
Bulaşıcı değildir dedikten
canım, hala da
mesela e,
sonra.
devam ediyor.
bundan ilk, işte iki hafta önce bir açıklama yaptılar. İşte dediler ki aşı korumuyor. E, öyle bir kanıtımız yok şu an. E, işte ilerleyen zamanlarda gene maske takmaya devam edeceğiz. Sosyal mesafe. Bunu kendi sözcüsü söyledi.
Yok, o, o öyle bir şey yok.
Şimdi
Yani koruduğu belli. Bilimsel çalışmaları var.
yok var şeyde var da e, hani bunu kendileri de maske takmaya devam edeceğiz dediler.
Ortada yani. Maske takmaya yine devam edilebilir.
Evet.
Çünkü virüs
O biraz psikolojik de yani bugün bitti hadi çıkar dese herhalde hepimiz.
Şimdi burada evet şey
yok, virüs dolaşımda olacağı için aşının etkisi uzun sürecek.
Evet.
Yani uzun bir zaman içerisinde sonuç alınacak.
Tabii kısa vadede görünmeyebilir.
Şimdi bu bir yönü.
Hı hı.
Bunu, bu konuda daha çok eleştiri yapabilirim ama o kadar o kadar yeter yani o arkadaşlara.
Lafını kestim Ececiğim, yine döneceğim. Evet.
Şimdi ikinci bir yönü var.
Nedir hocam?
Olayın gerçeğini anlayıp bu kafa karışıklığından etkilenerek e, nerede nasıl bir mücadele verileceğini tam çözemeyen bazı arkadaşlar var. Onlar da şunu diyorlar. Küreselcilerle ulus devletler çarpışıyor. Aslında biz bunların ikisini de tercih etmeyelim. Küre, ulus devletler de mecbur kaldıkları için küreselcilerin işine gelen bazı uygulamalar yapıp halka bazı kısıtlamalar getirebiliyorlar. Onlar tuzağa düştüğü için biz ulus devletlere de güvenemeyiz diyen arkadaşlar var. Şimdi bunlara da ben diyorum ki burada net olun. Bir şey seçin. Burada yapılan şey nedir onu tahlil ettikten sonra kararınızı verin. Şimdi burada küreselcilerin dünya planının önünde en büyük engel ulus devletlerdir. Ama ulus devletlerin de evet söyledikleri gibi yanılma ihtimali vardır veya tuzağa düşme ihtimali vardır. Onları destekleyecek olan fikirler öne sürmemiz lazım. Yoksa yeni teknolojiler geldi, yok blockchain mi geldi, yok başka bir şey geldi. Bunlar merkeziyetçi olmayan sistemler diyerek teknoloji dediğin şey araçtır. Bu araç iki yönlüdür. Esmalar sistemini bilmek lazım. Her şeyin iki yönü vardır. İki tarafa da kullanılabilir.
tabii yani şu an bir değişimin eşiğindeyiz.
Bu
Bu negatif yöne de gidebilir bilinçlenirse, yani bilinçlenmezse insan, ama bilinçlenirse bu değişim pozitif yöne de gidebilir. Tam onun eşiğinde olduğumuz bir dönemdeyiz.
yani teknoloji seni kurtarır da batırır da, küreselci de kullanır onu.
Tabii. E, bilgi de insana aynı şekilde.
Sen de kullanabilirsin. Evet.
Eşik ne açıdan bir eşikteyiz? Çok açılım yaptı hocam.
E, çünkü artık bir geçiş
Evet.
Hı.
dönemindeyiz. E, artık e, yeni bir çağ başlıyor. Bu yeni çağda çağ, yani gelen teknolojinin, bilginin düşük bilincin elinde olması demek aslında e, insanlığın zararına. Bundan iki nesil sonra, üç nesil sonra geçmişe baktığımızda aslında bütün bu başlangıcın bizim dönemde olduğunu göreceğiz. Dijital çağında, e, bundan sonra işte dijital eğitim başladı, dijital e, insanlar nakit para kullanmıyorlar.
Hı.
Ben şahsen kullanmıyorum artık. E, bütün bu geçişin eşiğindeyiz. Şimdi burada bu eşikteyken bilinçlenip Ne istediğimizin farkına varıp bunu yönlendirebiliriz ya da e, farklı bir şekilde yönlendirilebiliriz. Bunun karar aşamasındayız. Bu yüzden çok kirli bilgi var. Doğru bilgiyle kirli bilgiyi de aynı yerin pompaladığını düşünüyorum ki gerçek hmm.
İşte ayırmak lazım.
örtülüyor böylece. O yüzden e, hani burada e, insanların bireysel araştırmaları çok önemli. Kendi araştırmalarını muhakkak kendileri yapsınlar.
Aslında bilgiyi ayırmak o kadar zor bir şey değil. Yani bir şeye doğru bilgi seçmek o kadar zor bir şey değil.
Doğru bilgiyi seçmek.
Bu kafa karışıklığına düşmemek için bize Kur'an-ı Kerim'in gösterdiği sırat-ı müstakim diye bir yol var. Burada sana bazı şeyler söylüyor. Şunları yapma, bunları da yap diyor. Bu yolda gidersen doğru yolda gidersin diyor.
Hı hı.
Şimdi mesela gelecek dediğimiz veya mevhum diyelim ona Osmanlıca tabiriyle. Mevhum için mevcut göz ardı edilebilir mi? Bunu çok tartışmışlar. Bunun kaidelerini koymuşlar. Mecelle diye kanunlar oluşturmuşlar. Mevcutta bir sorun varsa gelecekte bir şey olacak diye bunu terk edemezsin. Yani mevcutu tercih etmek zorundasın. Mesela örnek verelim. Mesela birisi gitti bir adam öldürdü diyelim. Hakimin karşısına da çıkarttılar. Hakim sordu ona. Evladım sen bu adamı niye öldürdün? Hakim Bey, ben bu adam yarın beni öldüreceği için bugünden gittim bunu öldürdüm. Ben nefsi müdafaa yaptım, beni buna dahil et dese hakim ona ne der? Evladım sen aklını mı yitirdin?
Nereden biliyorsun sen öyle?
Sen bunu nasıl karar verebilirsin? Burada yapılan şey, işte bugün yaşadığımız şey budur. Mevhum için mevcutu göz ardı edelim deniliyor. Bu aşı karşıtlarında da var, başka konularda da var. Bu geçersizdir, batıl bir sistemdir. Sen mevcuttaki bir sorunu önce halletmeye çalışman gerekir. Geleceğe ait senin düşündüğün endişeler evet olabilir, gerçekleşme payları da vardır. Ona da tedbir alırsın ama bunu asla göz ardı edemezsin.
Evet.
Bu önemli. Mesela karar vermek için çok basit bir ilke. Mevcut mu, mevhum mu? Buna göre kararını vereceksin. O teknolojilere gelelim. Şimdi blockchain teknolojisi merkeziyetçi olmayan bir teknoloji deniliyor. Evet, gayet güzel. Altın da öyle. Şimdi altını kontrol etmiyor mu küreselciler? İstediği gibi fiyatlarını indirip çıkartabiliyorlar. Çünkü altının büyük bir kısmını onlar zapt etmiş durumda. Piyasaya sürdükleri zaman fiyatı düşürebiliyorlar. Piyasadan topladıkları zaman fiyatı yükseltebiliyorlar. Mesela diyelim ki Allah göstermesin Türkiye bir savaşa girdi, bir şeyler oldu. Altın stoku da var. Altınını satıp bir şeyler almak istiyor dünya piyasasından. Türkiye'yi durdurmak isterlerse onlar da altını satıp altın fiyatını düşürerek Türkiye'nin daha yüksek altını fiyattan satması gerekirken daha düşük olarak ellerinden alabilirler. Böyle bir kontrol sistemleri var. Altın merkeziyetçi olmamasına rağmen Çok merkezli olmasına rağmen onların kontrolünde. Bu blockchain'i de alıp kontrol edebilirler. Yani blockchain bir kurtuluş değildir ama kullanılabilir. Siz burada karar vereceksiniz.
Blok, yani blockchain alt yapıdır zaten. Ee, geleceğin sistemin altyapısıdır.
Yani karar verilecek. Kararı da neye göre vereceksin? İşte mevcut mu mevhum mu? Çok basit kaideleri var. Bu kaideye göre kararını vereceksin. Şu anda yapılması gereken ulus devletleri, bu sadece Türkiye'de bizim yöneticilerimize değil, yöneticisi ne olursa olsun. Çünkü dünya çapında evrensel bir saldırı var ve insanlığa karşı. Bu insanlığa karşı saldırının önünde engel olarak gördükleri şu an için ulus devletler.
Evet.
Geçmişte hmm. krallıklardı, şuydu buydu. Bütün sistemleri yok edip yıkmak istiyorlar. Ve bunu da bir atakla, ben onu söylüyorum. Yani şeyi bilmek lazım. Geçmişte ne oldu? yüz sene önce ne oldu? Komünizm diye bir şey çıktı ve bu komünizmi dünyaya yaymak için bir strateji konuldu. Aslında bir strateji, bir de onun tersi bir strateji vardı. Yani iki tane vardı. Bir tane,
Yine temelinde sözde özgürlük vaadi vardı
Hep, her
tabii canım zaten
bakarsanız, değil mi?
zaman.
Şimdi de
özgürlük.
Evet, hep öyle.
cinsiyet önemli değil, inanç önemli değil gibi.
Tabii tabii.
Şimdi şimdinin bu geçmişte de başka türlü.
Şimdi
Evet.
şimdi mesela şöyle, Çin'de de var aynı özgürlük deyip halkını neler yapıyor.
Hı hı.
Şimdi burada iki tanesi, bir tanesi Leninist, bir tanesi Troçkist diyoruz ona. Bunları bilmek lazım. Bunları bu arkadaşlarımız araştırsınlar. Yani benim söylediğim kişiler bunları anlıyorlar. Şimdi bu Leninist stratejisi şu. Tek tek devletlerde devrim yapacaklar ve dünya global bir sisteme gidecek. Bunun karşısında Troçki diye bir adam çıktı, o öyle olmaz dedi. Siz bütün dünyayı yoksullaştırıp işçi haline getirmeden, ara sınıfları kaldırmadan, olgunlaşmadan bu olmaz. O hal olunca dünyada kendiliğinden bu iş olur. Şimdi yapılan şey Troçkist ataktır. Leninist ataklarla bu işin yürümeyeceği yüz senede belli oldu zaten. Troçkist atak şu. Bir atak yapıyorsun global. Orada bir kargaşa, kafa karışıklığı bir sürü sistemi içine sokuyorsun. Sosyal, önce ekonomik, sonra sosyal olaylar çıkıyor. Yani ekososyal diyelim buna. Öyle olaylar çıkıyor ve orada yeni bir şey oluyor. Olan şey şu. Milletin malına çöküyorlar. Herkesi fakirleştiriyorlar. Fakirleşen insanlar çaresiz kalıp belli bir fikrin peşinden gitmeye mecbur kalıyorlar.
Mecbur kalıyorlar.
Bu dünya çapında olgunlaştığı zaman işte onların istediği küresel sistem.
E zaten bu süreç de oraya doğru götürüyor. En sonunda zaten sosyal kredilendirme sistemi dünyada orta sınıf diye bir sınıf kalmıyor çünkü artık.
E onlar hep işte şey, bir parmak bal vermek o. O para vereceğiz size bilmem ne falan.
Evet.
Onda parayı neye göre veriyor?
Ne?
Seni cep telefonuyla şuyla buyla belli şeylerin içine alıyor.
Veri.
Hı hı.
Ondan sonra şunu yapmazsan sana bu parayı veremem. Almazsın, alamazsın veya şuraya gidemezsin. Şuradan adımını atamazsın. Yani e, takip etmek değil işin gayesi. Takibin sonunda şu sınırdan geçemezsin diye seni durdurmaları var.
Evet.
İşte burası tehlikeli. Bu şimdi Çin'de Yapılmaya çalışılıyor yüz tanıma sistemleri.
Başladı bu sistem.
Hatta seni arkandan binlerce kişinin kalabalığın içinde adım atma tarzından senin sen olduğunu anlıyor. Hatta hangi ırka ait olduğunu anlıyor ve seni zapt edebiliyor, kontrol edebiliyor.
Ya düşünün ki puanlama sistemi var. Yani puanlama sistemi, bir tane dizi vardı. Dizide insanların elinde evet öyleydi, birbirlerine puanlar verip duruyorlardı.
Black Mirror. Ha. Evet.
Şimdi Çin'de başlayan sistem de o zaten. Yani Çin'den çok mutlu, eğlenceli fotoğraflar geliyor ama e, ciddi anlamda bence cehennem gibi hayatları devamlı e, o kurallara uymanız gerekiyor. Eğer uymazsanız ilk cezalar toplu taşımadan belki uzaklaştırıyorsunuz. Belki çocuğunuza kadar aldığınız bir cezadan dolayı çocuğunuz okula gidemiyor belki gibi insanları e, ciddi anlamda sıkıştırarak onları hizaya getirmek. Nasıl bir hizaya getirmek?
Evet.
İnsan yaşamından uzaklaştırmak, artık bir kafes hayvanı gibi e, na çevirmek, bir denek hayvanını çevirmek gibi bir yolda ilerliyor ve bu sistem ilerleyecek ve dağılacak büyük ihtimalle.
Evet. Yani burada bütün bunların
O
Bu zaten bir
özü,
yüzden bilelim istiyorum.
projeydi değil mi?
O yüzden bilelim, bilelim ama korkmayalım. Bunun tam tersi yaratımını çok daha farklı.
evet.
Yani bu sistem globalleşme muhteşem bir insanlığa da dönüşebilir ama insani köleliğe de dönüşebilir. Onun sınırındayız şu an.
İşte yapılan şeyi anlamak lazım. Yani ne yapıyorlar? Bize aslında anlatılmış.
Nerede hocam?
Hem Peygamberimizin hadisinde hem Kur'an-ı Kerim'de size vesvese verir diyor.
Biz onu şeytan verir diye biliyoruz ama
Vesvese işte, işte şeytan
Yani
işte içimizden.
veriyor zaten, şeytani sistem bu da. O vesvese veriyor. Vesvese vermek şu, yani senin elindeki avucundakini her şeyi alacak. Aradaki bağları bozarsa bunu yapabilir. Yani bu topraklar benim diyorsun. Toprakla bir bağ kurmuşsun. Burası Türk toprağı diyorsun. Türk yurdu diyorsun. Bu beni yöneten insanlar benim insanlarım diyorsun. Beni yönetiyorlar, ben bunlara güveniyorum diyorsun. Şimdi bu bağları kopartmadan bunları yapamaz. Benim ailem var diyorsun. Benim arkadaşım var. Ece benim arkadaşım. Beyza Hanım benim arkadaşım diyorsun. Böyle bir bağ kurmuşsun. Şimdi seni bana kışkırtıp beni sana kışkırtabilirse, bizim aramızdaki bağ kopar, beni yalnızlaştırabilirse, toprağımdan yani artık ben hiçbir yere tutunamayacak bir hale gelirsem, işte o zaman o kendi istediği global düzeni kurabilir.
Yalnızlaştı.
Buna vesveseyle yapıyor.
evet.
Ve kafa karıştırıyor yani.
Vesvese yapıyor çünkü e, insanın kalbi, yani e, insanın e, yaratma e, yani tecelli gücünü aslında vesveseyle onun tecelli ettireceği gerçekliği etkiliyor. Ve e, tek başına kalan bir insan daha kolay bir avdır ve, ve her zaman daha korku içindedir. Bu yüzden daha rahat yönlendirilir. Evet, tek başına bırakma e, sistem peşindedir ama e,
Nocebo etkisi daha mı kolay
Yani biz şimdi
e, çünkü insan daha yatkın negatife.
e, yönlendiriyor? Evet.
Şimdi neden kork?
bunları konuşuyoruz. Bu bizi izleyenler bu kitabı yazdık falan, böyle bunlar böyle hayali boş şeyler değil yani. Bizim bizzat hayatımız içinde bugün yaşadığımız sorunlara çare olabilir mi acaba? Zaten benim bu kitabı yazma amacım da o. Yani bugünüm de bana işe yarasın. Gelecekte bana yol göstersin. Olabilir mi? Böyle yazsın insanlar bir sürü ama bugünle ilgili bir şeyler söylesinler ve yanlış olanı doğrudan ayırsınlar.
İşte bu vesvese şu demek, fi südürün nas minel cinneti ve nas. Ne demek? E, naffasatı filuket. Yani aradaki bağları o düğümlere üfleyenlerin şerrinden de meallerde çevirmişler. O değil. Aradaki bağları bozanlar. Yani herkesin birbiriyle bağı var. Bağlarımızı kuvvetlendirmemiz lazım. Bağlar bozuldukça tek tek bireyler olarak kalıyoruz. Bu tek tek bireyler çok kolay av oluyor. İşte Çin'de adamları tek tek takip ediyorlar. Doğu Türkistan diye bir şey bırakmadılar. Doğu Türkistan lideri bugün hapiste, çıkması ihtimali de yok. Yani ne oluyor burada? Adamın söylediği şey şu. Çin devletine diyor ki sen sadece anayasanı uygula. Anayasada Doğu Türkistan'a verdiğin özellik maddelerini uygula. Bunun için onu alıyor, hapse atıyor.
Güzel.
Şimdi bu neden oluyor? Orada eğer bir dayanışma, bir şey olsaydı, bir bağ, kuvvetli bağ olsaydı bunu asla yapamazdı.
Tabii.
Ama bireyselleştirdikçe yapıyor ve zaten bireyselliği insan e, şeyine, katiline de aşık olur derler ya.
Evet.
Böyle bir durum da çıkıyor. Çaresiz kaldığın zaman sarılıyorsun ona. Yani
Evet, bir de insan korktuğu kişiye daha çok saygı gösteriyor nedense, otoriteye daha çok saygı gösteriyor. Bu yüzden e, orada e, ayrıca basınla alakalı, yani bilginin dışarı sızmasına da alakalı yasaklar var. Zaten ilerleyen zamanlarda e, bütün her şeyin çok daha farklı, güzel yansıtılacağı bir dönem de
Hı.
şimdi mesela bir şey daha var, aklıma
gelecek.
Ama bir makyaj değil mi?
geldi.
Gerçeklikten uzak.
Tabii tabii kesinlikle.
E, bu blockchain teknolojisini kurtuluş gibi gören arkadaşlar da şöyle söylüyorlar. Mesela bu siyasi şeyler de değişecek. Yani asıl varken vekiline ne ihtiyaç var? Mesela milletvekilleri falan ortadan kaldırmak için Batı'da da böyle şeyler var, projeler var. Yani direkt olarak bir karar alınacağı zaman halk buna katılsın, bunu blockchain teknolojisiyle yapalım diyorlar.
Hı.
Yani mesela referandum var. Referandumda işte blockchain teknolojisiyle veya seçimlerde falan. Evet, güzel, merkeziyeti olmayan bir sistem. Hata olmaz. Ee, orada üç kağıt olmaz. Tamam, güzel bir şey ama burada şu var. Sen şimdi milletvekili veya diğer sistemleri, işte bakanlar kurulu, neyse bugün kurulu düzen var. Bu devletin sisteminde sen bir şey yaptığın zaman, yani bunu zorluyor mesela küreselciler. Bunu yaptığın zaman ortaya çıkan şey şu, yine bağları bozuyorsun.
Nasıl?
Yani kurulu sistemi yerine daha iyisini getirmeden sen bir e, geleceğe dönük, mevhum dediğim bir hayale dönük olarak bunun olması için, bunun olursa daha iyi olacak insanlık için de mücadele vermeye kalkarsan burada hataya düşersin.
Evet, bir kere e, anlatılan sistemin insana verebileceği bir güven yok zaten.
Yani zaten bir tane daha çıkartır.
E, evet.
Blockchain iki de çıkartır.
Mesela Bitcoin diyorlar, şöyle böyle Bitcoin iki çıktığı zaman Bitcoin biter, tak düşer aşağıya.
Hı.
Yani küreselcilerde oyun çok
Bir düğmeye basmaya
Ama sistem
yani.
bakar.
onlar belirliyor oluyor yine yani blockchain iki, üç falan chain filan chain.
E tabii o yani. Ya onlara karşı sözde şu anda görülen o ama bunun uygulamalarını daha görmedik. Yani burada ne gibi onların da atakları olacak. E, küreselciler bunu eline alıp istediği gibi şekle sokabilir. Yani şunu görmeyelim, görelim pardon. E, araç dediğimiz şey kurtarıcı olamaz. Araç işe yarayabilir ama iki yönlü kullanımı vardır. İyiye de kullanırsın, kötüye de kullanırsın. İyiye kullanabiliyorsan, işine yarıyorsa tamam sen o aracı kullan, devam et. Ama o araç kurtarıcı değil. Kurtarıcı şudur. Bir felsefedir, bir düşüncedir ve Allah'ın fert ismini harekete geçirmekle olur. Allah'ın fert ismi şudur. Çokluğun tek kişi gibi hareket etmesi. Bunu harekete geçiren ister komünist olsun, ister dindar olsun, ister Müslüman olsun fark etmez. Ama o ismin gereğini yapmak lazım. Yani sistem neyse ona uygulamak lazım. Altına bir felsefe koyacaksın, bir plan program koyacaksın, dayanışmayı sağlayacaksın. Oradaki o insanlar sen işi başlattıktan sonra, Kurtuluş Savaşı yapalım dedikten sonra Kurtuluş Savaşı'nın ortasında herkes bir tarafa çeker giderse o savaş başarılamaz. Ama nasıl başarmış başaranlar, mesela Mustafa Kemal nasıl başarmış?
Kendine inanması kafiymiş zaten.
Yani şöyle başar, altına bir felsefe koymuş, plan program, herkesi de buna inandırmış. İnandıktan sonra zaten sistem gidiyor. Bu iş şudur, insan ögesi hiçbir zaman için değişmez. Her şeyi yapan insandır, insanın düşüncesidir. Bu sistem güzel, şu sistem güzel, tamam kullan ama o kurtarıcı olamaz. Kurtarıcı insanın düşüncesidir. O düşünceyi iyi oturtman lazım ve toplumsal bağları sağlam kurman lazım. Onu kurabilirsek, şu anda da zayıflatmaya çalışıyorlar işte.
Yani işte burada şeyden bahsediyoruz aslında, yani burada bahsettiğimiz konu e, kolektif bilincin zehirlenmiş olması aslında. E, kolektif bilinç zehirlendi ama insanlar şunu ayırt edemiyorlar. E, böyle bir gerçeklik var şu an. Bu gerçeklikten dolayı e, ciddi anlamda pasifize olmuş durumdalar. Burada e, aslında demek istediğiniz biraz önce dediğin gibi Kurtuluş Savaşı'na dağılmayın. <laughs> Yani bu dağılacağınız bir dönem değil. Bu tam tersi birleşeceğiniz bir dönem. E,
Bir de orada savaşlardan çıkmış Türk halkı ne zor durumda.
Evet.
O zaten bir inanç olmasa, işte orada şüphe yoktu.
Motive etmek çok daha zor. Evet. Evet.
aslında
Şüphe yoktu.
Ölmeyi emrediyorum.
bir tam inanan bile yeterli bir grubu toplamaya. Tam bir inançla.
E tabii ama felsefesi
Çünkü hani hologramdan,
Gücüyle hani. Hı.
sağlam olacak.
simülasyondan bahsediyoruz yani tam yani bir tane tam inanan aslında bütün sistemi
Hı hı.
E şu anda da aynı şey var aslında.
değiştirmeye yeter.
Ben onu görüyorum yani.
Bu da şey mi, kimin yüzü hürmetine oluyor gibi bir şeyimiz vardır ya hani bu da onun onun ya aslında
Efendim?
Onun hayrına.
birçok böyle değil mi, onun hayrına, kimin hayrına bazen diyoruz ya hani bir şeyler yolunda gidiyorsa kimin yüzü hürmetine gidiyor acaba diye.
He, yüzüsü. Evet, tabii tabii.
Aslında Ece Hanım'ın söylediğinin karşılığı da biraz yani tek bir kişinin bile inanması, hani tam
Tam inanması, tam evet.
Tabii.
inanması yeterli oluyor diyor ya hani.
E, yeterli olur ama o işte o inanç batıl sistemler arınmış olacak, net olacak, kuvvetli olacak, felsefesi olacak. Onu sen kendin inandığın gibi diğer insanları da inandırabilirsen sistem yürür gider. Ee, yani araçlara değil, E, felsefeye bakmak lazım. O felsefe de temelinde insanların bağlarını kuvvetlendirmek. Mesela aile bağlarını daha kuvvetlendirmek için, arkadaşlık bağlarını daha kuvvetlendirmek için neler yapabiliriz? Memleketimize bağlılığımızı, idarecilerimize bağlılığımızı, toprağımıza bağlılığımızı, bütün bunların kuvvetlenmesi lazım.
Emek vererek yapabiliriz. Maksimum.
Bunların zayıflatılmaya, şüphe sokulmaya çalışıldığını da görmemiz lazım. Ve o sistemleri de tek tek ayıklamamız lazım. Onlar öyle bir geliyor ki on tane doğrunun arasında bir tane yanlış olarak geliyor. Ve
Ama bir şey
Ama bunu
onu
söyleyeceğim. Çok uzun zamandır bireyselleştirildik biz.
ikna ederek geliyor.
Bu iki üç seneden beri değil, işte altmışlı yıllardan beri bütün dünyada işte televizyonun, medyanın artmasıyla, bireyselleşmenin artmasıyla zaten çok uzun bir süreçten sonra biz bireyselleştik. Birdenbire olmadık ama
şimdi o bireyselleşmeyle ilgili bir şey söyleyeyim, senin sözün bittiyse.
<laughs>
Şöyle söyleyeyim, mesela şöyle bir şey var. Bireysel özgürlükler için, şimdi bu aşı şeyleri özgürlüğe de kaydı. Bireysel özgürlük için toplumsal özgürlüğü feda edebilir misin? Ya da bireysel özgürlüğün sınırlığı ner- sınırı nerede biter? Şimdi benim bedenime
Tuzak soru mu bu?
İnandığım yerde.
dokunamazsın, aşı vuramazsın diyen bir insan.
Hmm.
Peki ben senin bedenine dokunamıyorum. Sen aşı vurulmadan geziyorsun. Ben senin yanından geçerken koronavirüs senden atlıyor, bana geliyor. Sen benim bedenime dokunmuş oluyorsun.
Hmm. Senin de öyle bir hakkın var mı?
Şimdi benim bedenim dokunulmaz değil mi? O zaman ne oldu? Sen o toplumun içinde gezdiğin zaman potansiyel bir tehlike haline gelmiş oldun. Ve insanlara dokunmaya başladın. O toplumun acaba özgürlüğü yok mu? O toplumun özgürlüğü mü öndedir? Yoksa senin bireysel özgürlüğün mü öndedir? Bu arkadaşların buna da karar vermesi lazım.
Burada güven giriyor ama devreye. Şimdi birimizin fare zehri içmesi hepimizin içeceği anlamına gelmiyor. Burada birazcık tabii ki de altyapı, e, bilimsel araştırmalar, e, makalelere bakmak gerekiyor. Şimdi burada hani e, toplum için kendini feda etmek, fare zehri içmekse tamam içelim onlar için hiç problem yok ama ben içiyorum diye diğerlerini de içtirmeye çalışmak biraz
Evet. Şu olacak.
Ece diyor ki biraz yani
Yani şöyle bir şey, şöyle bir şey olur.
biraz zamana ihtiyacımız var.
emin olmaya ihtiyaçları var karşı.
Şimdi biz şimdi diyelim ki bir kişi bir kişi toplumda geziyor.
O, o, e, aşı olsak da var zamana ihtiyacımız zaten.
Bana da ondan virüs atladı. Ben de hasta oldum. Şimdi biz ondan çelişkiye düştük. Gittik hakimin karşısına. Böyle yüzlerce binlerce kişi oldu. Dosyalar çoğaldı. Devlet ne yapacak? Diyecek ki sen orada dur kardeşim. Sen de burada dur. Birbirinize karışmayın. Devletin yapacağı şey bu. Şimdi o zaman şu oluyor. Alanlar tamam, kırsal alanda fazla sorun ama büyük şehirlerde alan kısıtlı.
Tabii.
Hmm.
Büyük şehirlerde o zaman şunu yapacaklar. Burada beş milyon kişi var, on milyon kişi var, burada üç kişi var. Ama bunu bölelim. Buna ne kadar metrekare düşüyor? Buna otuz metrekare. Sen otuz metrede kal.
Sigara içenler ve içmeyenler gibi.
Sen de İstanbul'un diğer şeyinde kal.
<laughs>
Yani devletin yapacağı budur. Devlet buna mecburdur. Şimdi bunu da sen devleti eleştiremezsin. Benim haklarımı kısıtlıyor diye. Çünkü toplumsal özgürlükle bireysel özgürlük çatıştığı zaman Mecburen toplumsal özgürlük tercih edilir. Bu yani gözle görülen bir şey. Ha, bireysel özgürlüğü de bir yere kadar savunacak. Aslında bu bireysel özgürlük konusu da buna ayrı konuşmak lazım ama bu
Saptırılıyor.
Tabii.
Hı,
küreselcilerin
Tabii
saptırılıyor.
körüklediği bir
saptırılıyor.
Evet.
Böl
şeydir bu yani.
İşte cinsiyet meselesinde olduğu gibi.
parçala
E yani cinsiyet meselesi var, kadın hakları, şu hakları, bu hakları, bu hakları, hayvan hakları. Tamam kardeşim, hayvan hakları da var da yani.
bireysellik yanlış anlatılıyor daha doğrusu. Ee, bütün her şeyi reddetmek gibi anlatılıyor.
Yani bunları iyi kötüden ayırmak lazım. Bak bunu ayırabilmek için çok basit,
Hayvan hakları var da dediniz, şimdi onu yanlış anlaşılmaya sebep olmasın.
e, ay, kadın hakları var da bunu menfi olarak savunursanız, kadın haklarını
Orada bırakmayayım konuyu yani. Karşı mısınız Serhat?
Feminizm olarak savunmak değil de insancılık olarak
aşırı bir şekilde savun.
Hı.
savunmak gerekiyor. Yani e,
Yani kadın hakları aslında diğer kadınların haklarına da zarar verici bir şekilde savunulursa o zaman kadın hakları olmaktan çıkıyor. Bu küreselcilerin oyuncağı haline geliyor. Onu söylüyorum ben.
Hı.
İşçi hakları da var. Bütün bu hakları savunalım ama bunların sınırları olması gerekir.
eşitlik bütün var olanlar.
Evet.
Yani var olan her şeyin eşitlik temasını savunmamız gerekiyor aslında. Yani birinin birinden daha üstün olduğu anlamında değil.
Aslında bu konuda çok söylenecek şey var da sanki konudan sapmış gibi de olmayalım da.
Tabii.